Hep ağacın altında aşklar mı yaşanır? Tabii ki aşklar da güzel olur ama, sevdalıklar da güzel olur ama ineklerimizin de sefası olmaz mı? Tabii ki olur. Onları ağacın altında güneşte gölgelenirken gördüm ve keyiflerine bir şarkı tutturdum. Konserimi bugün sizin için verdim canlarım, bir tanelerim. Nasılsınız? Nasıl akıllılar, uslular görüyorsunuz değil mi? Nasıl dinliyorlar beni ya? Canım, merhaba, nasılsın? Artık sizden korkmuyorum. Ne bakıyorsun öyle? Korkmuyorum vallahi canlarım. Evet, bu hayvanların sahibini bir çağıralım. Bir sohbet edelim. Onların dilinden en iyi sahibi anlar. Gelin bakalım gençler. Canım, orada oturma güneşte, gel gel. Gel ağacın altına gel tatlım. Gel. Canım. Hu hu, sarı kız. Sarı. Anlamadı. Sen söylesen duyar mı?
Duymaz. Duysa bile yapmaz.
Anlamaz mı?
Anlar da yapmaz.
Kalkmaz mı? Şu an keyfi yerinde.
Şu an keyfi yerinde.
Keyfini bozmayalım bence de. O güneşleniyor. Şimdi kışın sıcağını atıyor değil mi? Yeni yeni kemikleri ısınıyor onun. <laughs> Hay. Şimdi genç arkadaşlarımız var, gençlerimiz var. Bu hayvanların sahibi değil mi çocuklar?
Evet.
Canlarım benim. Böyle genç çocukları görünce öyle mutlu oluyorum ki anlatamam. Hayvancılık önemli. Bu ülkenin en büyük ihtiyacı süt ve süt ürünleri, et ve et ürünleri. Sizler gibi gençler olmalı ki, bakmalısınız ki bizler de rahat rahat alışverişimizi yapalım değil mi?
Aynen.
Beslenebilelim. Ay inek geliyor. Gel.
Yapmaz.
Yok, o niye geliyor? Bir şey yapmaz mı? Niye geliyor?
Böyle sevdirmek.
Ha, kendini sevdirmeye geliyor. Anladım. Tamam. Orada dursun ama fazla gelmesin, olur mu? Bir tut.
Durar orada.
Durur mu? Ha, gelmesin. Adı ne bunun? Bu pek sevecen bir şey.
Bunun adı Poyraz.
Poyraz mı? Ha, sevgiyi seviyor. Sevilmeyi pardon. Sevilmeyi seviyor. Poyraz nasılsın? Poyraz. Canım. Bak benim sesimi duydu, kaçıyor şu an.
Kaçmaz.
Anam, anam, anam.
Bir şey yapmaz.
Hayır, ben boynuzundan korkarım.
Yok, hiçbir şey yapmaz bana.
Ha. Poyraz hadi git annem. Git, git aşkım. Git, git, git. Bir yönünü çevirsen ablam onun ya. Kibar kibar aynen. Hadi git, git, git annem git. Bak gene geliyor. Gel aramıza gir.
Gel size bir şey yapmaz efendim.
Tamam, gel, gel aramıza gir, gel. Gel canım, ben şöyle durayım o zaman. Hı. Bak gene geliyor. Hayır. Nereye gitsem inekler beni kovalıyor ya. Canım sakin ol. Ha. Tamam gel.
Tamam durar o gel.
Tamam. Sizlerin çalışması bizim için önemli. Girişimciliği önemli. Çünkü gençler artık köylerde durmayı sevmiyorlar.
Evet.
Hep büyük şehirlere gitmek istiyorlar. Malları var, mülkleri var, hayvanları var. Bırakıyorlar her şeylerine, gidiyorlar. Başka yerlerde boyunduruk altında çalışıyorlar. Aslında ben buna çok karşıyım.
Emre altında kalıyor.
Aynen.
Aynen değil mi? Kendi malım var, mülküm var, sahip çıkmak varken.
İsminiz ne?
Coşar.
Toşer.
Coşar.
Coşer. Sizin?
Yaşarcan.
Yaşarcan. Siz kardeş misiniz?
Yok, biz arkadaş.
Arkadaşsınız. Bu hayvanlar senin mi
Aynen.
Evet benim.
Coşer? Coşer, aferin sana. Kaç yaşındasın?
18.
18. Okul bitti mi oğlum?
Bitti.
Ha, şimdi üniversite var mı?
Üniversiteye pek şey yapmıyoruz.
Gitmek istemiyorsun.
Hayır. Aynen.
Tamam, hayvancılıkla uğraşıyorsun.
Evet.
Bu hayvanlar babanla senin.
Evet ikimizin.
Sana mı verdi?
Bana verdi sayılır.
Hadi ya, bak ne yapıyorsan yap dedi ha.
Aynen.
Baba çalışmıyor mu?
Ama sadece ilgileniyor. Muhtarlık yapıyor.
Ha, baba muhtar, hayvanları sana bıraktı.
Aynen.
Aferin oğlum. Peki kaç tane ineğiniz var? Dana, inek neyse işte.
Şu an hepsi burada göründüğü gibi değil de dağda var biraz.
Ha, şurada çiftlik gibi bir yer yapmışsınız, orada
Dağlarda çok.
Aynen.
da var. Kaç tane var?
Toplam hepsi.
Şu anda 140 tane var. Hepsi.
Maşallah, maşallah. Peki 140 tane büyükbaş hayvanla uğraşmak zor mu?
Zor tabii. Zor.
Seviyor musun peki?
Seviyoruz.
Köyden dışarı gitmek istemiyorsun değil mi?
Yok gitmek istemiyorum.
Aferin oğlum, aferin. Peki sütünü ne yapıyorsunuz? Etini ya da satıyor musunuz?
Biz süt fazla yapmıyoruz aslında da.
Hı.
Çoğu dana genellikle.
Süt yaptık mı bile sütçüyü gönderiyoruz. Bağırasın diye. Şurada var. Dışarıda.
Hı hı.
Oraya gönderiyoruz, götürüyoruz.
Siz o zaman büyütüyorsunuz, satıyorsunuz.
Evet.
Kasaplara, değil mi?
Aynen.
Mezbahanelere.
Kurbanlık yetiştiriyorlar.
Hı hı.
Genelde biz kurbanlık yapıyoruz.
Şu an bir tane dana ne kadar?
Tamam.
Kilosu kaç paradan satıyorsunuz?
Şu an kilosu 250 lira.
Yani böyle canlı canlı.
Cansız. Evet.
Bu sadece et.
Et olarak.
Sadece eti 250 lira. Ha, peki canlı satarsanız?
Canlı 140 falan.
140-150 o civarda.
150.
Peki bir hayvan kaç kilo geliyor?
Bir hayvan bundan fazla büyük gelmiyor o kadar. 300 kilo, 250 kilo. Et olarak ama.
Ha.
Et olarak sadece et.
Canlı değil.
Ay. Peki onlarla aranda ayrı bir bağ var mı Coşer?
Var tabi.
Ne yapıyorsunuz? Konuşuyor musunuz? Neler yapıyorsunuz merak ediyorum. Onunla gidiyor musun onlarla dağa bayıra?
Gidiyorum gidiyorum.
Çobanlığını da yapıyorsun.
Ben burada olsam onlar şu karşılarda oldu mu çağırdım geliyorlar.
Gerçekten
Tabi.
Seslendi mi geliyorlar çoğunlukla.
mi?
Alışkın sese yem yemek için geliyorlar dağdan.
Yemeklerini sen veriyorsun değil mi?
Tabi.
Sabah kaçta kalkıyorsun Coşer?
6'da. 5.30 her sabah.
Her sabah. Okula giderken zor zor oluyordu ama değil mi?
Aynen.
Erken kalkmak. Peki hayvanlara kalktığında zor olmuyor mu?
Oluyor sabah çok zor. Yazın gene bir şey olmaz, kışın daha çok zor oluyor.
Daha zor oluyor. Ama daha çok seviyorsun bu işi değil mi?
Aynen. Evet.
O yüzden okulu bıraktın herhalde. Olsun, herkes doktora, avukat olmak zorunda değil ki, bu işleri yapan gençlere de ihtiyacımız var.
Aynen.
Önemli olan sizin istekli olmanız. Bu güzel bir şey. Bir işle uğraşıyor olman çok güzel. Peki paraları ne yapıyorsun Coşer'cim?
Paraları daha büyük şey yapıyoruz işte. Hayvan alıyoruz.
Ha, satıp hayvan alıyorsunuz tekrar.
Yeri. Aynen.
Traktör falan.
Traktör falan alıyoruz.
Peki hayvancılık dışında çiftçilik de var mı?
Çiftçilik de var da pek fazla uğraşmıyor. Gidemiyoruz abi. Uzak ya biraz.
Hmm.
Aşağıya.
Ne, incirleriniz mi var buralarda?
Burada zeytin ağaçlarımız var. Çam ağaçlarımız var.
Aa, çam balı falan mı yapıyorsunuz?
Bal yapmıyoruz. Kozalak yetiştiriyoruz. Çam fıstığı.
Ha, Güzel.
Bal arılardan çoğunlukla genellikle. Arıcılık yapanlardan köyde birkaç
Aynen. Olabilir. Peki evlilik falan düşünmüyorsun daha değil mi?
Yok hiç düşünmüyorum.
Buralarda erken evlilik var mı?
Var.
Kaç yaşında evleniyorlar?
19-20.
19-20 yaşında, 22 yaşında o arada evleniyorlar.
Çok erken ya.
Erken evleniyor.
Aynen. Sen evlenecek misin?
Nasip.
Var mı yavuklun? Yok mu?
Yok şu anda.
Ya olmasın. Biraz bir kendini bir toparla, bir aklın başın iyice yerine gelsin. Daha olgun, daha düzgün düşün.
Aynen.
Yaş çok önemli. Bir de erkekler çabuk olgunlaşmıyor, tamam mı? Beni iyi dinle.
Evet.
<laughs> Canım benim. Peki ineklere şarkı söyledim, vallahi anladılar gibi. Böyle oturdular, dinlediler beni.
Keyifleri yerine geldi.
Evet.
Aynen. Onlar da anlıyorlar ya. Hisli hayvanlar bunlar ya.
Tabii.
Canlı canlı nefes alıyor yani.
Aynen.
Değil mi? Kurban oldum, Allah neler yaratıyor. Peki bu sinekler ne olacak?
İlaçlıyoruz.
Hı hı.
İlaçların üstünde.
Rahatsız olmuyor mu inekcağızlar?
Böyle rahatsız olmayan başladım, ilaçlıyor sonra zaten gidiyor onlar.
Daha hoşuna gidiyor.
Kovmuyorlar.
Ha, ne kadar süreyle sinek ilaçlıyorsunuz ha?
15 gün ayarı yapar. Aynen.
Ha, iyi güzel vallahi. O ne yapıyor ağacın orada?
Geviş getiriyor.
Geviş mi?
O hayvan öyle yaptı mı rahat demektir.
Hadi ya.
Tabii.
Bir hastalığı şeyi yok demektir yani.
Ay, hayvanlar böyle geviş getirdiği zaman ya yatıyor olması lazım ya da sağlıyor olması lazım diye bir bilgiye sahibim ama şu an niye öyle?
Keyfi yerinde demek. Aynen.
Normal yaparlar böyle ya.
Keyfinin yerinde olduğunu şey yapıyor.
Yapmasın gerek yok.
Ha, hayır, keyfi gelince de öyle
Aynen.
Tabii.
yapabilir. Ha, geviş getirebilir. Aa, dikenle baksana ne yapıyor? Kendini mi kaşıyor?
Evet.
Ay batar bir yerine, kanayacak. Ay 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 ay.
Batmaz. Alışkın onunla bir şey olmaz.
Ay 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 bak bak boynuzu taktı.
Oyun oynuyor.
Ya sen git al onu, git.
Canı sıkıldığı için.
Ne olur ne olmaz. Git al oğlum. Git. Git al, günahtır, batar bir yerine. Ah canım ya. Bilmiyor hayvan, ne bilsin. Ağaç zannediyor onu.
Aynen. Bak şu ağacı kuruttular.
Niye?
Arkamızda kaldı. Oyun oynuyorlar. Canları sıkılıyor burada.
Ha, oynuyor oynuyor.
Tabii.
<laughs> Kuruttular ha. <laughs> Ay ya. Allah'ım ya Rabbim. Aferin oğlum. Başarıların devamını diliyorum. Düğünün olursa ablanı çağır, tamam mı?
Evet.
Canım benim. Hadi annene babana selam söyle. Sizi öpüyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Canım Poyraz. Poyraz nereye gitti? Bunların isimleri var mı başka?
Bir onun ismi var. Bunların ismi çok fazla bilmiyorum.
Niye?
Oysa da hemen satıyoruz biliyor musun? Ondan dolayı.
Ha, bir tek Poyraz'ı satmıyorsunuz galiba.
O önemli oldu.
Niye önemli?
Onu kışın biraz zor şey yaptık biliyor musun? Doğumunu biraz zorlandı onun annesi.
Ha. Nazlı büyüdü yani.
Nazlı büyüdü ondan dolayı.
Ay ya valla yani hayvanlar da evlat gibi oluyor değil mi?
Aynen.
O yüzden satmıyorsunuz ona. Ne zaman satılacak?
Bu kurban gidecek işte.
Ha, gidecek mi?
Evet.
Üzülecek misin?
Biraz tabii.
Ya. Böyle aranızda konuşur musunuz?
Bazen konuşuyoruz.
Dertleşir misin?
Tabii.
İçinde ne güzel bir sevgi var vallahi. Devam. Allah'a emanet ol oğlum benim. Hadi bakalım. İnekçi ağızlar, danacıklar, görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.